Genel seçimler gerek yerel seçimlerde benim söylediğim bir şey vardır. Yerel seçimlerde ısrarla barajlardan çektiğiniz suyun yaklaşık yarısını yolda kaybediyorsunuz. Bu hem sizin kesenize hem tüketicinin kesesine zarardır. Böyle bir dönemden geçerken iklim değişikliği, baskılar, su kaynakları üzerine nüfus, kirlilik, işte iklim değişikliği, göç gibi baskılar devam ederken bu açıdan hala yüz birim çektiğiniz suyun kırkını kırk beşini eğer şebekelerde kaybediyorsanız öncelikle halletmeniz gereken şey bu. Bununla ilgili olarak dört, dört sene önce bir yönetmelik de çıktı. Kademeli bir şekilde azaltalım dendi. Yine olmadı. Gelelim yeraltı suyuna. Tarımsal olarak yeraltı suyu çekimi konusunda siz de gayet iyi biliyorsunuz. Biz de doğrudan takip ediyoruz. Türkiye yeraltı sularının yaklaşık yüzde doksan ikisini ne yapmış durumda? Tahsis etmiş durumda. Peki e, beslenimle çekim oranları konusu aynı mı? Hayır. Ne oluyor? Beslenim az, çekim oranı fazla. Bu ne demek? Yeraltı seviyesi düşüyor. Nerede? Yeraltı seviyesi özellikle Trakya'da, Konya Ovası'nda, yine aynı şekilde Manisa'da, e, şeyde Denizli'de niye düşüyor? E çünkü kurak periyot geldiği zaman çiftçilerimizin yapacak başka bir şeyi kalmıyor.
Evet.
Yeraltı suyuna, yeraltı suyuna yönelmek zorunda kalıyorlar. İlk kuraklık kriz komisyonları da zaten bunu e, çok büyük bir kriz oluşmasın, çiftçilerimiz daha fazla zarar görmesin diye tavsiye de ediyor.
Evet.
Peki ne yapmıyor?
Hı hı.
Yapılmayan şeyin adı şu. Yeraltı sularının daha verimli kullanılmasına yönelik olarak doğrudan devlet desteği sağlanmıyor. E peki şimdi dinleyenler bizi yanlış bilgi veriyorsun demesinler diye devam edelim.
Hı hı.
Nedir o bilgi?
Evet.
Kredi e, efendim veriliyor çiftçiye bireysel olarak işte yeraltı suyunu e, daha verimli kullanması için e, damlama sulamaya geçilmesi e, halinde uzun vadeli düşük faizli krediler veriliyor. Peki ama bakın eksik olan bir şey var. Bu düşük vadeli krediler siz tarımsal üretimin çiftçi tarafından geliri düzenli bir şekilde alınırsa geri ödenebilir olur. Öyle değil mi?
Evet, tabii ki, tabii ki. Hı hı.
E onun dışında verdiğiniz bu krediyi isterseniz en düşük faizle verin.
Hı hı.
Sonuç itibariyle geriye ödeme konusunda zorlanıyorsa çiftçi, ki tarım politikaları bunun doğru dürüst e, geri ödenmesi konusunda çiftçiye güven vermediği için uzak duruyorlar. E o zaman bu sorun da ortada duruyor, masanın ortasında. Peki neyi çözmüş oluyoruz biz böylece? Kurak periyot geliyor. İlk kuraklık kriz komisyonları açıklama yapıyor. Diyor ki daha az su kullanın. Ama bu arada valiliğin açıklamasında sulama birliklerine kısıtlı sulama yapın. Fakat mecbur kaldığınız zaman size kuyu açma izni verebiliriz. E o kuyu açma izni mecburen veriliyor. Yeraltı suyu çekiliyor. Verimsiz kullanılıyor. Süreç böyle birbirini tamamlamayan adımlar olarak devam ediyor. Bir taraftan e, yasal bozukluklar, diğer taraftan örgütsel eksiklikler, diğer taraftan politikanın bu konuya uzaklığı, politikanın gündeminde yeterince yer almamış olması süreci bizim önümüze işte bu adım adım çözülecek bir süreçtir şeklindeki bir fotoğrafla çıkarmıyor. Bu fotoğraf kötü bir fotoğraf. Karanlık bir fotoğraf. Bunu da tekrar edeyim, siz de biliyorsunuz. Bizi dinleyen birçok kişi de biliyor. Eksiklikler var. Yani bu eksikliklerin düzelt, düzeltilmesi için Türkiye öncelikle bir şeyi çok net bir şekilde değiştirmeli. Radikal olarak düşüncesini değiştirmeli.